Size arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Duyuru yaptım. Ee, on üç yaşıma kadar oyun oynamayacağım. Ceza. Ama şey yapabilirim. Ne yapabilirim? yirmi abone ya da otuz abone olursak Pawi Krallığı'yla F C Darkless savaşı olacak. Yani V S. Kim kazandı diyorsunuz? Arda benden daha pro. Ama kazanmaya çalışacağım. Hadi bye. Ana, videoyu durdurmayayım. Yok, durdurmayayım. Arkadaşlar, neden ceza? İşte ceza. Arkada şarkı olduğunu tahmin etmişsinizdir. <laughs> Hadi bay bay. Allah'a emanet olun.